Bak zulme destek vermeyin, zalime efendim e, hoşgörüyle bakmayın, mazlumu dışlamayın. Sonra bela gelir, bak sonra zalim olduk dersiniz, ağlarsınız, inlersiniz, Allah acımaz size. Nerede? Biz zalim olduk şimdi, belayı hak ettik diye. Kendi kendilerine itiraf edecekler günahlarını ve zulümlerini ve biz zalim olduk diyecekler. Batılı desteklersen zalim olursun. Zalim olursan belaya çarpılırsın. Bu kesin bir Allah'ın sünnetullahıdır. Velen tecideli sünnetillâhi tebdile. Allah'ın kanunlarını asla değiştirecek bir güç bulamayacaksın diyor. Bu kanunlar yürürlüktedir. Görüyor musunuz? Zalimlere destek olunca Allah Teala ne belalar gönderiyor. Hem de acele, acele, çabuklaştırarak. Görüyor musunuz bazı şeylerin? Farkında mısınız bazı şeylerin acaba? Ne anladınız bu olaylardan? Yaşadıklarınızdan ne anlıyorsunuz acaba? Biraz Kur'an'a baksanız durumu anlarsınız. فَمَا زَالَتْ تِلْكَ دَعْوَاهُمْ. Öyle ben zalim oldum, bay bana bay, ağlamakla, inlemekle iş olmaz Mevla buyuruyor. Böyle zalim olduk diye ağlaya, ağlaya, ağlaya gözlerinin yaşına bakmayacağım. Onlara acımayacağım. Neden? Çünkü zalim oldular, zalimleri desteklediler, zulme rıza gösterdiler, şirke rıza gösterdiler. Ha, neme lazım? Öbürleri de hacı hocaymış. Onlar da neme lazım dediler. Bana ne dediler? Ne olursa olsun dediler. Hepsi toptan pazara gider Mevla buyuruyor. E bu kadar hadis okuduk biz kırk senedir. Münkeri görüp de, şeriatsızlığı görüp de, elinden gelen eliyle, elinden gelmeyen diliyle, dilinden gelmeyen en azından kalbiyle, Allah'ım razı değilsin bu işten ama benim gücüm yetmiyor, ben de razı değilim demezlerse, yüşikû en yu'ummehumullahu bi'ikâbi. Yakında Allah toptanının belasını birden verecek. En sahih hadis mi ya? Ya şu an toplumdaki sorun ne? Elim ermiyor diyor. Anladık. Dilim de yetmiyor diyor. Dayak mı yiyeyim diyor şimdi. Adama bir şey anlatacağım, kafama bir şey indireceğim. E gücüm yok. Tamam, onu da anladık. Kalbin ne durumda hacı abi? Kalbin ne durumda? Kalbin ne? Adam diyor ki, hoşgörülü olmak lazım. Neye hoşgörülü olacaksın abi? Eşcinselliğe. Neye hoşgörülü olacaksın? Lezbiyenliğe. Neye hoşgörülü olacaksın? Zinaya. Neye hoşgörülü olacaksın? Milletin kızını çocuğunu kaçırmaya. Aa! Artık tabelaları taktılar, yürüyüş yapıyorlar ya, nümayiş yapıyor, gösteri yapıyor. Bir tane Müslüman Kur'an'ı sünneti yaşayacağım diye gösteri yapamaz. Adamlar diyor erkek erkeğe evleneceğim diyor. Ondan sonra İstanbul Sözleşmesi. Neymiş o İstanbul Sözleşmesi?
Avrupa Birliği'nin dayatması. Neymiş Avrupa'nın dayatması? Kız erkek tuvalet de ayrılmayacak, o da ayrılmayacak, hepsi bir arada gidecek, girecek, çıkacak. Ondan sonra o evlenecek, bu bilmem ne. Nasıl olsa Hristiyanlar kilisede erkek erkeğe nikah kıymaya başladı. Biz daha mı aydınız falan? Geri kaldık yoksa falan. E bunlar zulüm değil midir yani? Bunlar fıtratı tağyir değil midir? Bunlar Allah'ın sünnetine müdahale değil midir yani? Bunlar reva mıdır yani? Ondan sonra biz zalim olduk da, biz anlamadık da, biz ya, biz ettik sen etme falan. فَمَا زَالَتْ تِلْكَ دَعْوَاهُمْ. Duaları ancak inlemek, ağlamak, zırlamak, biz zalim olduk, biz zalim olduk. Bu dua mı ya? Şimdi estağfurullah çeksene, şimdi tevbe etsene, şimdi dönsene, helallik istesene, Kur'an sünnete ittiba etsene ya. Ne işin var senin dinsizlerin peşinde? Sonra bela gelince ağlarsın da zırlarsın. Hatta cealnâhum hasîden hâmidîn. Biz onları buyuruyor, ekilmiş, biçilmiş, yenilmiş, içilmiş, bilmem ne edilmiş bir ekin mesela tarlada bir afat geldiği zaman da yemyeşil bir tarlanın durumunu tehayyül edersiniz ki saman olmuş, samanlar da havaya savrulmuş yani. Biz onları öyle diyor, biçilmiş efendim harmana çevireceğiz diyor. Hamidin, sönmüş, ocakları sönmüş, canları çıkmış, bedenlerinde ruh diye bir şey kalmamış, böyle yıkılmış vaziyette, hepsi enkaz halinde, biz onları bırakıncaya kadar ancak zalim olduk, zalim olduk deyip de duracaklar.